Hayırlı işler, bol kazançlar arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz Tümosan elli iki altmış beşin tanıtımını yapacağım. altmış beş beygir gücünde. Tümosan traktör motorun kendi yerli motorunu kullanmakta. bin beş yüz devir bölü dakikada iki yüz altmış Newton metre tork sunuyor. üç silindirli bir motora sahip. altı adet ön ağırlık bulunmakta. Tümosan'ın kendi orijinal ağırlığı. Kaput açmak için şu mandalı kaydırıyorum. Hava filtresi iyi güzel, antifriz deposu. Korna buraya konumlandırmış. Hidrolik pompası, mazot otomatiği, enjeksiyon şu güzel bir yapı. Marş motoru, hidrolik filtresi, akü şarteli, mekanik bir diferansiyel kilidi verilmiş. Gaz yumuşak, fren de yumuşak. Bu el gazı, gaz pedalla bağımlı. Tümosan'ın kendi orijinal ağırlığı arkadan elli kilogram, iki adet yüz kilogram. Pullu indirip kaldırmada normal vermiş. beş yüz kırk ve yedi yüz elli devre aralığı kuyruk milin vites kolu. Römorkun damper prizi, orta piston. Yakıt deposu sola konumlandırmış. Şu takviye seri vites aralığı. Şu ileri geri shuttle. Liftomatik bu. Kal-, kaldırma bu, indirme. Pozisyon. Hassasiyet. İleri geri shuttle. Debriyaj iyi yumuşak.
Şurada ağır takviye sürüngen. Şurada normal hız. Seri vites en serisi. Hararet, devir, yakıt. Şuradan basınca korna. Sağ sol sinyal uzun kısa bu. Bu el freni. Şu ise şu kuyruk milin vites kolu. Pardon. Kuyruk milin debriyajı bu. Tepe lambası, aydınlatma, dörtlü flaşör. Debriyajı aşağı bıraktım. Debriyajı yukarıya çektim.